Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Saliye Uluışık. Hem mali müşavirim hem de sosyal güvenlik uzmanlığı ile ilgili, emeklilikle ilgili danışmanlık da veriyorum. Şimdi sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim. Aktif olarak da iş yerim ve iş yaşantım mevcut, bilginiz olsun. Şimdi çok önemli bir problem var, biliyorsunuz ki emeklilik. Kademeli emeklilik gelecek mi? Hükümetin emeklilikle ilgili yapacağı torba yasada bir eklenti var mı vesaire birçok konu var ve birçok soru alıyorum. Şimdi geçen hafta 13 Kasım'da çok önemli bir gelişme oldu. Vergi ve SGK borçlarının taksitlendirmesi konusu. Bakın çok önemli bu bilgi. Bu videomu olağanüstü bir şekilde paylaşın. Hem emeklilikle ilgili hem de ticaret yapan esnaf, işveren olsun, işçi olsun birçok kişiyi ilgilendiriyor. Gerek emeklilik düzenlemesi yapmak isteyenler, ne alakası var diyeceksiniz SGK borçları ve vergiyle ilgili. Şimdi EYT'den emekli olanlar oldu. Olamayan birçok kişi var. Özellikle Bağkur'da borcu olan, biliyorsunuz ki borcu olanlar emeklilik dilekçesi veremiyor. Daha önceden borcunu yatırması gerekiyor. Örnek veriyorum Bağkur borcu, GSS borcu vesaire. Bunların olmaması gerekiyor. Bunların taksitlendirmesi söz konusu. Tabii ki daha önceden devletimizin faizleri düşüktü. Bir karar alındı, faizler yukarıya çekildi. Şimdi geçen hafta yine bir karar alındı. Faizler aşağı çekildi. Kaça çekildi? 4,5'tan aylık gecikme faizi 4,5'tan 3,7'ye çekildi ve taksitlendirme imkanı verildi. Bakın bu çok önemli. Birçok kişiye biliyorsunuz ki işverenler, özellikle esnaflar, iş yapanlar bilir. Beni de sürekli ararlar müşterilerim, danışmanlığını yaptığım müşterilerim. Saliye Hanım işte banka hesaplarımıza e-haciz konmuş. Blokede paramız oldu. İşte paramı kullanamıyorum, paramı çekemiyorum. Hesaplarıma bloke konmuş vesaire. Şimdi devlet torba yasada özellikle af, yapılandırma affı bekleniyordu ama şöyle bir olay var. 2023 yılından beri bu gelmedi. Birçok kişi taksitlendirmesini yapıyordu daha önceden ama ödemiyordu. Nasıl olsa devlet af çıkaracak, af çıkaracak. Ve hükümet de yetkililer de bunu fark ettiler ve arkadaşlar bakın gözünüzü dört açın. Benim bu kanalda size verdiğim gerçekçi bilgileri ben size hayal satmıyorum, şuraya tıkla, şuraya para gönder demiyorum. Sadece paylaşın ki daha fazla kişiye ulaşalım. Devlet çok sıkı bir politika izliyor. Şöyle söyleyeyim. Bakın esnaf kredileri vardı. 1 Ocak 2026'dan itibaren Verilecek olan kredilere bile belge isteyecek. Şimdi diyeceksiniz ki birçok esnaf, devletin artık anlaşılan politikası şu: vergi alabileceğim işletmeler kalsın, zaten batanlar batıyor. Şimdi burada devletimizin taksitlendirme yapması, daha önceden faizler çok silinmesine rağmen, işte çok uygun tutarda taksitlendirilmesine rağmen birçok esnaf 3-4 taksitini ödüyordu. Arkadaşlar ben birebir sahadayım. Ben mali müşavirim ama ben birebir müşterilerimi ziyaret eder, birebir esnafla görüşürüm. Yani birçok kişi 4 taksit, 5 taksit, 6 taksit öder. Ondan sonrası ya SGK'yı kaçırır ya vergiyi kaçırır, yarıda bırakırdı. Şimdi çok önemli bir konu bu. Taksitlendirme geldi arkadaşlar. Vergi borçlarına kısacası bugün tarihi olarak tarihi de söyleyeyim. 20 Kasım 2025 tarihindeyiz. Vergi ve SGK borçlarına uygun faizle taksitlendirme imkanı getirildi. Taksit tutarı ne kadar? 36 takside kadar. Tabii ki taksit sayısı arttıkça faizin de tutarı artar ama devletimizin aylık faiz oranını %4,5'tan %3,7'ye çekmiş durumda. Yani devlet diyor ki kardeşim senin gönlün varsa borcunu ödemeye, bak ben sana faizini de biraz indirdim ki daha önceden zaten düşüktü, yukarıya çekti. Anlatabiliyor muyum? Bu şeye benziyor. Hani mağazalar promosyon yapıyorlar. Önce fiyatı bir aşağıda yukarı çekiyorlar. Sonra ondan sonra yukarıdan tekrar aşağı çekiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Neyse o konulara girmeyeceğim. Şimdi ben bana şey diyorlar ya sen hep devletten yana konuşuyorsun. Neden böyle? Arkadaşlar gerçekçi olun ve rüzgara direnmeyin. Her şey dijitalde. Eğer ki biliyorsunuz ki bundan sonra fatura denetimi olsun, vergi denetimi olsun, SGK denetimi olsun. İşverenleri de bu arada uyarayım. Sürekli bir işçiyi uzun süredir asgari ücretle çalıştırıyorsanız biliniz ki bununla ilgili de devlet denetliyor ve daha büyük çapta denetime hazırlanıyor. Yani neden sürekli örnek veriyorum bir mühendis uzun süre asgari ücrete çalıştırıldıysa ya da üst seviyede bir insan, yani üniversite mezunu, işte mimar olsun, mühendis olsun, örnek veriyorum öğretmendir, kolejde çalıştırılıyordur ve bu asgari ücretten gösteriliyordu. Bu bile izahı istenecek. Belki de yapay zekayla her şekilde bulunacak ve incelenecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan da işverenlere uyarıyorum. SGK'dan düşük ücretle, uzun yıllar asgari ücretle çalıştırılan kişilere de denetim geliyor, bilginiz olsun. Şimdi en önemli kısma geçelim. Herkes emeklilik peşinde. Bağ-Kur borcu olanlar, GSS borcu olanlar, vergi borcu olanlar.
Gerçi emeklilikte daha çok SGK ile ilgili bir borcunuz varsa emeklilik dilekçesini veremiyorsunuz. Bundan sonra emeklilik dilekçenizi verebilmeniz için Bağ-Kur borçlarınızı borçlandırabilirsiniz. Bakın eğer ki benim Bağ-Kur borcum var, ben işte EYT'den emekli olacaktım Bağkur'dan, ben bunu yapamıyorum diyorsanız, dediğim gibi dijital vergi dairesinden girip bu şekilde 6183 sayılı kanunu seçip 48. maddeye göre 36 taksite kadar taksitlendirebilirsiniz. 13 Kasım 2025 tarihi itibariyle bu uygulama başladı. Taksitlendirme 36 taksite kadar, yani bir yılda 12 ay var. 3 yıla kadar taksitlendirme imkanı getirildi. Bu önemli. Şöyle önemli. Bir anda kişinin 200.000 TL borcu vardır, 100.000 TL borcu vardır, 300.000 TL borcu vardır. Bir anda borcunu çıkamaz. Bu taksitlendirme çok önemli. Piyasada iş yapmak istiyordur. Yani sizin anlayacağınız dilde anlatmak istiyorum. Burada işte yok şu kanuna göre, şu tebliğe göre demek istemiyorum arkadaşlar. Kanalımın 5 milyona yakın izlenmesine ulaşmasına sebep olan bu benim sizlere en anlaşılır şekilde izah etmemden kaynaklanıyor. Yani dediğim gibi 36 taksite kadar dijital vergi dairelerinizden e-devlet şifrelerinize girip yapabilirsiniz. Aktif olan işverenler, işyerleri dediğim gibi mali müşavirleri vasıtasıyla da yapabilirler. Kendiniz de başvuru yapabilirsiniz. Dijital vergi dairesinin içinden kendiniz de hangi kısımdan yapıyorsunuz? Sol kısımda yapılandırma ve tecil işlemleri var. Dijital vergi dairesinin içinde vergi borçlarınızı taksitlendirmek istiyorsanız dediğim gibi dijital vergi dairesinin içinden sol kısımda yapılandırma ve tecil işlemleri kısmından giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra taksitlendirme ve tecil işlemlerini seçiyorsunuz. Orada zaten toplam borcunuzu görüyorsunuz. İşte sabit tutarda mı borcunuzu ödemek istiyorsunuz? Onu işaretliyorsunuz ya da sizin kendi durumunuza göre ödeyebileceğiniz bir tutar vardır. Onu seçme şansınız var. Dediğim gibi eşit taksitler halinde diye bir soru var. Ya da sizin belirleyeceğiniz tutara göre de olabilir. Ve oradan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Benim arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dediğim gibi Bağ-Kur borcu olabilir. SGK'lar da aynı şekilde. Bu bahsettiğim dijital vergi dairesinden vergi borçlarıyla alakalı borçlar. Bu motorlu taşıtlar vergisi olabilir, diğer borçlar olabilir, vergi borçları olabilir. Bunları kapsıyor. Ama aynı şekilde SGK da aynı şekilde. Şimdi aynı kanuna tabi 6183 sayılı 48. maddeye göre 36 aya kadar, yani 3 yıla kadar taksitlendirme imkanı getirilmiştir.
Dediğim gibi bu uygulama 13 Kasım 2025 tarihinde başladı. Arkadaşlar yüzlerce, bakın yüzlerce soru alıyorum. Ben aktif olarak YouTuber değilim. Evet, YouTube yapıyorum, program yapıyorum. Buradan gerekli olan bilgileri veriyorum. Ama benim özel olarak ufacık bir bilgi bile olsa danışmanlığım ücretlidir ve bunu da makbuzunuzu keserim. Bu şekilde yani emeklilik planlamanızı YouTube'un altlarına ya da Instagram'a, sadece benim için söylemiyorum. Soru sorarak emeklilik planlaması yapılmaz. Bakın borçlanmalar da uygun tutarda borçlanmalarınızda yapabilmeniz için şurada sadece 4 haftanız kaldı. 20 iş gününüz Aralık. Şu an Kasım'ı bitmiş sayın. Bakın ben iş hayatında hiçbir zaman hiçbir işi kendi planımda son gün, son hafta öyle bir şey asla bırakmam. Çünkü burası Türkiye arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Bir gece bir kanun çıkıyor, diyorlar ki şu tarihten itibaren böyle. Şu tarihten itibaren. Ama 31 Aralık'a kadar emeklilik planlamanızı yapabilmeniz için dediğim gibi eğer Bağ-Kur borcunuz da varsa ödeyip ondan sonra emekliliğinizi verebiliyorsunuz. Bu şekilde örnek veriyorum, bir peşinde ödeyebilirsiniz, bir indirim alabilirsiniz. Faizler de düştü. Taksitlendirme de yapabilirsiniz. Kendi planlamanızı yapabilirsiniz. Birçok kişi EYT'den Bağkurlular özellikle borcu olduğu için yazın arkadaşlar. Ben de yorumları okuyorum. Oradan ya da etrafımdan işte şu kadar borcum var Saliye Hanım, yetişemiyorum. Şuraya öde, buraya öde. Buna fırsat kalmıyor denilip bu işler erteleniyor. Siz tabii ki burada bakacaksınız. Ne kadar gelir, ne kadar gider. Anlatabiliyor muyum? Yani emekli olursanız ne kadar elde edeceksiniz? Bu şekilde şartlarda başvurursanız ne kadar elde edeceksiniz? Yalnız burada unutmamanız gereken bir şey var. Geçen gün şöyle bir danışanımdan şöyle bir yorumla karşılaştım. Ya Saliye Hanım, işte emeklilik işlemi için ihya yapması gerekiyor. Ben bu kadar parayı ödedikten sonra bir daire alırım, kiraya veririm dedi. Evet, daire alırsın, kiraya verirsin ama sizlere yemin edebilirim ki yaşlılık öyle bir süreç ki gerçekten ben çok az kişi biliyorum sağlık sorunu olmayan. Genelde Türkiye şartları stresli bir ülke, şeker hastası, kalp hastası, tansiyon hastası, kanser hastası. Emeklilik aylık gelirden daha çok sizin yaşlılığınızda sağlık giderlerinizin de karşılaması açısından düşünmeniz gerekiyor. Hiç kimse sizin gelip de emeklilik planlamasını yapmaz. Bakın arkadaşlar, özellikle kadınlarımıza sesleniyorum. Çünkü en çok kadınlar mağdur. Hem evin işine bakıyorlar, hem dışarıda çalışıyorlar. Dışarıda çalışamasa bile evde çalışıyor ama hiçbir şey yok.
Şimdi en çok kadınlar mağdur. Çocuğa bakmıştır, o günleri borçlanamamıştır, işte çocuk yüzünden sigorta girişi olmamıştır. Birçok binlerce kadın, hükümet yetkililerimiz umarım seslerini duyarlar. Birçok kadın biliyorum çocukları doğduktan sonra iş yaşantısına giriyor. İşte en büyük mağduriyet burada. Çünkü neden? Yurt dışı borçlanmasında çocuklarınıza baktığınız süreleri borçlanabiliyorsunuz. Bakın yurt dışı olayı çok farklı borçlanmalarda. Bu şekilde. Ama Türkiye'de ne yazık ki bu sayılmıyor. Şimdi buralara geldikten sonra dediğim gibi askerlik borçlanması. Arkadaşlar EYT'den emekli olamayanlar askerlik borçlanması yapıp askerlik süresi kadar ileriye taşıyabiliyorlar. Çocuk borçlanması kadınlarımız yapabiliyor ama burada tek şart var. Daha önceden girişi olacak ya da stajdan SGK giriş arasında doğum yaparsa yine sayılıyor. Bir de yurt dışı borçlanması var. Bir de bunlar da istediğiniz tutar kadar borçlanabiliyorsunuz. Mesela iki çocuğunuza hakkınız vardır. 2 yıl, 2 yıl, 4 yıl ama size 1 yıl ihtiyacınız var. 1 yıl borçlanabiliyorsunuz. Askerlik borçlanması da öyle. Yurt dışı borçlanması da öyle. Sizin talep ettiğiniz tutar kadar. Ama ihya ne demek? İhya canlandırma demek. Canlandırma yaptığınız zaman devlette ne kadar gününüz silindiyse hepsini ödemek zorundasınız. Şimdi birçok kişi bunu bekliyor. Ben açıkçası arkadaşlar bu vergi ve SGK taksitlendirmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Neden? İş yapan, işte artık bana sürekli soruluyor ya Salih Hanım taksitlendirme gelecek mi yapılan? Neden? Devlet dijitalleşmeye gittiği için adam iş yapacak, arabasını satacak, borcu var, yurt dışına çıkacak, borcu var, bir işlem yapacak, bloke konuyor. O şekilde yaşamak istemiyor artık. İnsanlar biraz daha huzurlu yaşamak istiyor. Biliyorsunuz ki bazı kanun değişiklikleriyle 1 Ocak 2026'dan itibaren artık emekli maaşlarına, eskiden şu algı vardı ya, devlet benim emekli maaşıma dokunamaz. Hayır, bundan sonra 1 Ocak 2026 itibariyle borcunuz varsa GSS primi gibi, SGK gibi vesaire devlet üçte birini kesebilecek sizden. Bu şekilde arkadaşlar %25'ine kadar kesintiye gidebilecek. Bu şekilde uygulamalara hazır olun. Bir de sizlere uyarım şu. Bu saatten sonra işte devlet beni emekli edecek bir kanun gelir mi diye beklemeyin. Şu saatten sonra önünüzü inanılmaz kış tutun. Çünkü neden? Şu saatten sonra hiç kimse, sadece Türkiye için söylemiyorum, hiç kimse artık insanların daha erken emekli olmasını istemiyor. Bu özellikle yurt dışında zaten daha geç ama bizim Türkiye'deki şartlar daha ağır. Bundan sonraki amaç ne kadar geç emekli ederiz? Şimdi bir algı oluşturuluyor. İşte daha çok prim ödeyen Daha çok maaş alacak. Kardeşim zaten geçmişte de var bu. Daha çok prim ödeyenlere daha çok maaş verseydiniz. Yani hiç kimse kimsenin elini kolunu bağlamadı. Bu kanunlar çıkarılabilirdi. O kısma gelmeyeceğim. O kısma gelmeyeceğim artık. Dediğim gibi buradaki amaç işte kişileri ne kadar daha çok sistemde tutarız. Ha bu arada algı şu olacak, işte daha çok prim. Sen zaten primini karşılayana kadar zaten yeterince yıpranmış, yeterince hayattan kopmuş oluyorsun. Zaten emekli olduğunda da daha düşük maaş almış oluyorsun. Şimdi BES vardı, bireysel emeklilik sistemi. Benim de mesela örnek veriyorum çocuklarımla ilgili yatırmış olduğum BES vardı. %30 devlet katkısı olacak diye bekliyordum. Mesela sistemden çıkmak istediğimde bana %15'i ödendi arkadaşlar. Böyle sürprizler de olabiliyor. Şimdi TES'e hazırlanıyor. TES zorunlu olacakmış, tamamlayıcı emeklilik sistemi. Bugün yine bir haber daha vardı. Devlet bundan sonra işte durumu olmayanlara belli bir tutarda para verecekmiş. Çalışsın çalışmasın. Arkadaşlar keşke olsa, keşke olsa. Zaten o durumda olduğu zaman insanların artık hani ha evde yaşamış ha sokakta yaşamış. O kadar işte yok asgari ücret almayacaksınız, durumunuz olmayacak. Yani öyle yaşamak nedir yani? Neden olsun ki öyle bir yaşam? Yani o kadar düşük şeyde yaşanır mı yani? Bakalım ne şekilde olacak, göreceğiz bunları. Şimdi çok dağıtmak istemiyorum. Dediğim gibi emeklilikle ilgili bilgileri veriyorum ama en önemlisi işverenlere SGK ve vergi yapılandırılması getirildi. Ama faizli, öyle anlatayım. Düşük tutarda. Neden? Aylık faiz, gecikme faizi oranı %4,5'tan %3,7'ye düşürüldü ve 36 takside kadar taksitlendirme imkanı verildi. Bu yeni başladı. 13 Kasım 2025 tarihinde 36 taksit şeklinde. Dediğim gibi bununla ilgili de danışmanlık almak isterseniz danışmanlıklarım kesinlikle ücretli. Arkadaşlar bilginiz olsun. İhtiyacınız varsa başvurursunuz. İhtiyacınız yoksa vergi dairesine gidip de taksitlendirebilirsiniz. SGK'lara da gidip taksitlendirebilirsiniz. Bu şekilde. Ama bizim danışmanlığımız kesinlikle ücretli. Bilginiz olsun. Bu şekilde 12 ayda yapabilirsiniz. Bakın oradan bir taksitten 36 aya kadar imkan var. Ama ne olur? Aylar yükseldikçe tabii ki tutar yükselir yani. Faiziniz düşmesi hani ne kadar daha az olursa o kadar daha iyi olur. Siz bilirsiniz yani. Mesela örnek veriyorum, Bağ-Kur borcunuz vardır EYT'den emekli olamıyorsunuzdur. Bu şekilde de taksitlendirme yaparak belli bir tutarda. Çünkü affın ne zaman geleceği belli değil. Şu an torba yasanın içinde beklenen vergi ve SGK yapılandırma affı yok. Bakın 100 kere bu soruluyor. 100 kere benim en çok cevap verdiğim bir soru. Ve daha önceki programlarımı da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum.
Bu bilgileri kolay kolay hiçbir kanalda bulamazsınız arkadaşlar. Gerçekten hem düşüncelerinizi yazın. Yalnız hakaret bir suçtur. Ben aynı zamanda uzlaştırmacıyım. Kesinlikle benim kanalım olsun ya da bir başka kanalda olsun hakaret içerikli sözcükler kullanmayın hiç kimse için ya da hiçbir durum ve programla ilgili. Görüşünüzü yazabilirsiniz ama olumlu olumsuz ama hakaret yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu konuda da daha düşük faizle taksitlendirme imkanı getirildi. Şimdi burada devletin amacı şu. Madem böyle bir niyetiniz varsa gerçekten ödeme gibi. Çünkü daha önceden af çıkıyordu. Dediğim gibi taksitlendirmeler yapılıyordu. Esnafın gücü bir yere kadar dayanıyordu. Bir yerden sonra bırakıyordu. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek de buna uyandı. Diyor ki tamam, daha düşük faizle taksitlendirelim. Seçime yakın belki daha da iyi şartlarda gelebilir. Bilemem. Çünkü bir yıl sonrasını Türkiye'de hiç kimse bilemez. 2026 yılı arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çok şeylerin götüreceği bir yıl olacak gibi geliyor. Neden? Şu anda orta vadeli plan adı altında tamamlayıcı emeklilik sistemi düşünülüyor. Emekli maaşlarına yüzde tutarına göre haciz değil de kesinti planlanıyor borçlarla ilgili. Dediğim gibi birçok yenilik, özellikle kıdem tazminatı ile ilgili birçok soru geldi. Ben daha önceden işte kıdem tazminatını kimler alabilir yıllara göre demiştim. Orada emeklilikle karıştırıldı. Çoğu soru 3600 gün emeklilikle ilgili oraya gidiyor. Onunla ilgili daha ayrıntılı program yapacağım. Merak etmeyin. Şimdi tabii ki bizim de bunları izah ederken arkadaşlar bakın eleştirirken bazen görüyorum. İşte ben shorts videolar yayınlıyorum kesit kesit. İşte hepsini anlatmamış. Ya lütfen bazıları da diyor ki işte çok uzatmışsın. Çok uzattıysam TikTok'a gidebilirsiniz. Benim programımı kesinlikle seyretmeyin. Sizin seyretmenize de ihtiyacım yok. Seyretmeyin. Benim bir kişi seyretsin ama o kişiye ben faydalı olayım. Anlatabiliyor muyum? Beni dinlemek isteyen dinlesin. Çünkü ben programımda on binlerce izlenme alıyorum. Yüz binlerce izlenme alıyorum. 5 milyon izlenmem var YouTube kanalımın. Kalkıp da orada birçok kişi benden yararlanıyor. Tamam, senin potansiyelin dinlemeye uygun değilse kısa dinle ve geç yani. Hızlandırma olayı da var. Yani orada 3 nokta var sağda. Orada hızlı hızlı da dinleyebilirsin ama kalkıp da işte en kısa ne şekilde anlatabilirim? Yani en kısa bu şekilde anlatılıyor. Dediğim gibi birçok kişiyi ilgilendiren şeyleri aynı anda anlatmaya özen gösteriyorum. Bakın tekrar ediyorum. Gene İşverenler de benim programımı izliyor. Esnaflardan kredi kullananlar, esnaf odasını biliyorsunuz ki işverenlere daha düşük faizli kredi veriyor. Bu kredilerle kişiler iş yerini döndürmede, mal alımında olsun, iş yeri giderlerinde olsun kullanılması için esnaf odalarının vermiş olduğu uygun faizli krediler var. Ama bu krediler arkadaşlar hibe değil yani. İşverenler de bunu ödüyor. Hani devletin de biraz daha burada hani bu kadar yüklenmemesi gerekiyor. Şimdi 1 Ocak 2026'dan itibaren esnaf kredisi kullanan esnaflara, işverenlere dediğim gibi yeni dönem için harcamaları nereye kullandınız? Bunların faturalandırılması ve belgelendirilmesi söz konusu. Bu sefer dediğim gibi bakın çok daha başka bir yere evriliyor. Görüyor musunuz? Her geçen gün hem yapay zeka olsun, denetim olsun, işte her türlü konuda birçok devletin artık radarında yani her şey, öyle söyleyeyim. İşte birçok kişi bu esnaf kredilerini araba alımında, ev alımında kullandı ya da kullanmadı tarzında, belki de bu tarz şeyler olmaması açısından devletin işte bundan sonra ben esnaf kredisi veririm ama esnaftan da bunun faturalandırılmasını isterim, belgelendirilmesini isterim. Yani bu krediyi kullandın, nereye harcadın? Yani bunu isteyecek, bilginiz olsun. Dediğim gibi bunu devletin amacı, ben sana esnaf kredisi verdiysem esnaf olarak kullan, başka yere kullanma demek istiyor. Dediğim gibi bu şekilde işverenleri de uyarıyorum. Asgari ücretle gösteriyorsanız işte öğretmen olsun, memurları demiyorum da örnek veriyorum, işte yüksek lisans, mühendis, mimar, asgari ücret. Bunlar var arkadaşlar, Türkiye'nin acı gerçeği bunlar. Yani gerçekten bu kısma girildiği zaman burada çok büyük cezalar da ortaya çıkar, bilginiz olsun. Zaten şimdi birçok şeyi göreceksiniz, 2026 çok daha farklı olacak. Ha burada enflasyon mesela bana en çok sorulan konu. Biz işte nasıl yatırım yapalım, ne yapalım? Benim her zaman söylediğim bir şey var. Hani bu yatırım tavsiyesi değil ama binlerce yıldır mesela altın kullanılıyor. Şimdi gümüş çok insanların gözüne sokuyorlar arkadaşlar ama gümüş o kadar çok yükselemez. Çünkü gümüşün portföyünüzde %20 olması gerekiyor. %80 altınsa mesela örnek veriyorum. %20 gümüş olması lazım. Gümüş o kadar çok uçamaz yani, öyle söyleyeyim. En önemlisi tarla yani o şekilde benim sizlere önerim bu. Çünkü konut kredilerinde çok kısıtlı krediler ve faizler de yüksek. O yüzden evi olmayanlar değerlendirebilir ama evi olanlar dediğim gibi bu şekilde yatırım yapabilir. Şimdi en önemlisi emekliliğe yatırım arkadaşlar. Emeklilik hesaplamalarınızı yapın. E-devletlerinizi dediğim gibi İşte kaç gün çalışmışsınız, neyiniz var. Şimdi öyle basit zannediyorsunuz ki bir bakıyorsunuz, sisteme bakıyorsunuz, hizmet dökümünü alıyorsunuz, çok başka şeyler ortaya çıkıyor. Yani statü söz konusu olabiliyor, kişinin özellikle bir durumu olabiliyor. Daha SGK'ya giriş tarihini bile fark etmemiş olabiliyor. İşte staj girişi olmuş, onun SGK girişi sanıyor. Arkadaşlar gerçekten bilmekle bilmemek arasında fark var. Yani bilmek zorunda da değilsiniz herkes ama dediğim gibi bununla ilgili SGK'dan da danışmanlık alabilirsiniz, benden de danışmanlık alabilirsiniz, birçok kişiden de danışmanlık alabilirsiniz. Ama bunlar önemli konular. Yani öyle basit işte videonun altına yazayım sana cevap ver. Böyle bir şey olamaz. Yani lütfen hani bir su alırken bile ücretini ödüyorsunuz. O konuda saygı göstermeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü sizin orada seçenek şansınız var. Zorunda değilsiniz bakın. Biz burada örnek veriyorum, ben burada YouTube çekiyorum diye orada yüzlerce gelen soruyu tek tek cevaplamaya kalksam hem işimi yapamam hem de gerçekten kendi iş akışımda olamam, öyle söyleyeyim ben size. Sizin de buna saygı göstermeniz gerekiyor. Nasıl ki ben de sizlerden işte şuraya ücret bu kadar kanalı katıl yapın, onu yapın, puan verin demiyorum bakın. Sadece paylaşın diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Çünkü benim kanalım zaten 30 bin kişi. Yani benim çok çok üstünde yani kişi sayısı. Çünkü bu kişi sayısı arttıkça benim daha da hani yoğun bir şekilde emek vermem gerekiyor. O yüzden dediğim gibi düzenli bir şekilde video çekiyorum ama size böyle her gün yalanlar atıp video çekmiyorum. Bakın ne diyorum, bundan sonra önünüzü kış tutun diyorum. Kış tutun ne demek? Hazırlığınızı yapın, primlerinizi, borçlanmalarınızı ödeyin. Yani şu an devlet uygun tutarda borçlanma getirmiş. SGK'lara taksitlendirme getirmiş. Vergileri taksitlendirme getirmiş. Nasıl, nereden yapacağınızı bile anlattım. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin burada bir ayınız var. İşte EYT'den emekli olamayan milyonlarca kişi var. Durumu özellikli olan. Dediğim gibi bu şekilde yani siz eğer oturduğunuz yerden armut piş ağzıma düş. Öyle bir sistem yok. Her şeyin hazırlığını yapacaksınız. Bakın yemeği bile ağzımıza aldığımız zaman ne yapıyoruz? Çiğniyoruz yani. Yani bir şey emek vermeden siz emekliliğinizi düşünmezseniz, emekliliğinize hazırlık yapmazsanız olmaz. Bir de şöyle tipler var. Ya Türkiye'de emekli olana kadar öleceğim. Hayır arkadaşlar, sistem bu şekilde işlemiyor. Bu gerçekçi değil. Bakın ben yakınlarımdan biliyorum. Birçok kişi ya sen bu primi ödemesen ölürsün bunu ödeyene kadar. Hayır. Bu kişi gayet iyi ödedi. Emekli maaşını da alıyor. Bir sürü sağlık sorunu da var. Gidiyor tedavi de oluyor. Hastanede de yatabiliyor. Emeklilik çok önemli. Çünkü o gelmeyecek dediğiniz yaşlılıklar gelecek. Gelecek. Hayatın acı gerçeğidir bu.
Onun için siz elden ayaktan düştüğünüzde evet çocuklarımızı güzel şekilde yetiştiriyoruz, canımızı veriyoruz, yemiyoruz, yediriyoruz, içiriyoruz ama kendimize de bakmak zorundayız, kendimizi de düşünmek zorundayız. Yani istediğiniz kadar çocuklarınıza bakın, kendi emekliliğinizi, kendi sağlık durumunuzu kendiniz takip edeceksiniz. Dediğim gibi sağlıcakla kalın, program çok uzadı. Taksitlendirmelerinizi yapın. E-hacizlerle uğraşmamak için kafanızın rahat olması açısından, emeklilik açısından ihtiyacınız varsa borçlanmalarınızı yapın. Tekrar ediyorum bakın, ihtiyacınız var ise diyorum. Ha siz çalışma yaşamında uzun süre çalışmaya devam edeceksiniz. Gerek yok zaten. İhtiyacınız var ise. Sağlıcakla kalın.